Merhabalar sevgili arkadaşlar. Bugün 6 ay ve üzeri bebekler için taze soğanlı omlet yapımını paylaşacağım sizlerle. Malzeme olarak 4-5 dal minik soğanlarım var. Yumurtanın sarısını kullanıyorum. 1 yaşından sonra beyazını da kullanabilirsiniz. Bir çay kaşığı kadar da tereyağı kullanıyorum. İnce ince doğradığımız yeşil soğanları eriyen tereyağının içerisinde birazcık kavuruyoruz. Sonrasında yumurtayı ekliyoruz. Tarifimiz bu kadar sevgili arkadaşlar. Videomu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.